Şimdi Serdar Adalı çok güzel projeleri konuşuyor. Ne yapacakları, nasıl para geleceğini, kasaya para geldiğini, istediği gibi ödeyemediğini. Tamam, onları güzel anlattı. Hepsi çok güzel, çok şahane. Dediklerine doğru. Bu iş ne böyle olabilir, o da direkt çözülememesi bunu olabilir. Bak ona bir şey söylemiyorum. Çok haklı. Ama sen canlı yayında Beşiktaş taraftarlarına yazma hakkını canlı yayında YouTube'da yazma hakkını vermiyorsan, onun için 4.99 ödemem lazımsa, kendi düşüncemi yazma istiyordum. Sizin de hatalarınız olduğunu Serdar Bey. Onu yapamıyorsan bile, test versiyonu bile yoksa, bilmiyorum, tek sizi tutanlar orada cevap veriyor. Ben niye 4.99 ödeyeyim size bir düşündüğümü söylemek için, yazma için? Serdar Bey, yaptığınız doğru değil. Bak buna doğru değil. Şimdi ben size karşı düşman değilim. Bir şeyim de yok. Ben kimim? Ben Almanya'da belediyede çalışan bir insanım. İşletimde. Başka bir şey değilim. Ama siz yaptığınız yanlış. Çok yanlış. Zaten Hüseyin Yücel'i ilk başta salladınız salladınız çocuğa. Ben gözümde Hüseyin, daha bak bugün bile diyorum, Hüseyin Yücel başkan olmalıdı. Siz olmamalıdınız. Bu benim düşüncem. Siz çok yanlış yapıyorsunuz. Çok yanlış insanları dinliyorsunuz. Ve çok kibirli konuşmaya başlıyorsunuz. Bu Beşiktaş'ın başkanı olarak bu kadar kibirli olmak iyi değildir. Beşiktaş başkanı kibirli olmaz. Bak ben önce dedi videolarda dedim siz çok babacansınız. Ama o tarafınızdan kaybetmişsiniz. Ben bakıyorum eski, eski Serdar Adalı yok. Görmüyorum. Aynı adamı görmüyorum. Affedin. Bana kızsın, bana mahkemeye versin, ne yapıyorsa yapsın. Ben dediğim kötü bir şey değil. Adam üzerinde kötü konuşmadım. Bak videolarıma bakın. Herkes onu görür. Ama yanlış yaptığı 3 tane oyuncu aldı. Üçüsüne tutmadı, bir oyuncuyu geri getirdi. Bak yine diyorum. Orada aynı hatayı yaptı. 3 tane iyi oyuncu alma yerine biz Fener'i bile geçebilirdik. Kendine göre, o da onun adamlarına göre adamları getirdi. Yanlış yaptı. Bak buradan da bunu yazamıyorum. Yazamıyorum. Bu haksızlık. Bazıları açarsın kanalı, para ödemedi. Yazarlar. Oh, sonra sen gel 5 euro öde. Niye 5 euro ödeyeyim ya? Bu Beşiktaş, burası Beşiktaş. Burası şey değil böyle kaynak yeri değil. Her taraftar yazmalı. Lütfen kanallarıma abone olun, kanalıma abone olun ve altta bir şey yazın. Sizin hakkınız için kendimi burada küçük